Bir rivayette nezelet suratul en'am ve ma'aha kevkebetun minel melaike. En'am suresi indirildiğinde o En'am suresiyle beraber meleklerden bir topluluk da indi. Tesuddu beynel hafiqayni lehum zecelun bit-tesbihi ve takdis. Doğu ile batının arasını kapatacak kadar çok melek indi. Tesbih ve takdis ile. Subbuhun kuddusun Rabbuna ve Rabbul melaiketi ve ruh. Subbuhun kuddusun takdis ediyorlar, tesbih ediyorlar Allah Celle Celaluhu. Vel ardu terattec. Yeryüzü de sallanmaya başladı. Ne zaman? En'am suresi indirildiğinde. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yakul. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tabi bu sahneyi görünce Subhanallahil azim, Subhanallahil azim. Efendimiz de böyle Allah'ı tesbih etti. İmam-ı Taberani rivayet etmiş.
Onu bir seferde okusak bütün melekler sabaha kadar dua ediyor mu hocam yoksa?
Evet. O gün gece ne yapıyor?
Yani bir sefer.
Dua ediyor sana. Hangi gün okursan. Esma binti Yezid, Ümmü Seleme el-Ensariye. Efendimizin hanımı Ümmü Seleme validemiz rivayet ediyor. Diyor ki nezelet suretul en'am alen nebi sallallahu aleyhi ve sellem cümleten vahide. En'am suresi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a bir seferde indirildi. Ve inkâdet min thiqaliha le teksiru azmen nâka. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir devenin üzerindeydi. O En'am suresinin ağırlığından az kalsın artık devenin bütün kemikleri kırılacaktı. O kadar büyük bir suredir. İmam Heythemi rivayet etmiş bunu. Enes bin Malik Hazretleri rivayet ediyor. İmam Suyuti'den. Yunadi munadiyen kari'e suretil en'am. En'am suresini okuyan kimseye bir seslenici şöyle seslenirmiş. Helumme ilel cenneh. Gel gel cennete gel sen, cennete gel. Bi hubbike iyyaha ve tilavetiha. Bu sureyi okuman ve bu sureyi sevmenden dolayı gel bakalım, gel gel sen cennete gir bakalım şimdi. Dermiş bir seslenici.